Merhaba çocuklar.
Evet.
Merhaba. Ahmet Selim. Bugün ne yapacağız?
Oyun oyun
<laughs> Kulaklarını neden öyle yapıyorsun sen? Çok komik oluyorsun ya. <laughs> Çok komik oldu.
oyun oynayacağım.
Kimle oyun oynayacaksın? Aa, evet, babasıyla oynayacak. Çünkü Ahmet Selim'in en iyi oyun arkadaşı babası, değil mi? Hadi bakalım oynayın, ne oynayacaksınız? Bu ne?
Ahmet Selim, sen bekçi misin şimdi oğlum otoparkın?
Ahmet Selim'in araba garajı var burada. Çok güzel. Otoparkı var.
Ben otoparktan çıkıyorum Ahmet Selim. Bekçimiz nerede bizim? Düt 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 düt.
Bekçi, hadi dur bakayım otoparkta.
Kapısı kapalı bu otoparkın. Çıkmam lazım benim.
Bana para ver.
Para mı?
<laughs> Kaç para istiyorsun?
Hmm. iki lira yeter mi?
Yeterli.
Yeter. Bir, iki.
Yeter bence. Yeter, iki lira, üç lira falan çok pahalı.
Kapımızı aç bakayım.
Selam.
Evet.
Aferin, aferin. Evet, arabalar gidebilir.
Şimdi kapıyı kapatıyor. Kapı açık kaldı Ahmet Bekçi. Nasıl bekçisin?
Kapı açık kaldı.
Ben gidiyorum.
Hadi git.
Gidiyorum.
Aa, çok güzel gitti bu kırmızı araba ya.
Hmm, polis geliyor bir tane.
Polis geliyor, git kapıyı aç, kapıyı aç çabuk anneciğim.
Düt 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 düt.
Bana parasını ver.
Parasını mı vereyim?
Alın.
Hemen de para istiyorsun ya. Kaç paraydı?
Üç.
Üç mü? İki lira.
Polisten üç lira mı alıyorsun anneciğim?
<laughs>
Hani iki liraydı?
Al üç lira.
İki ya.
Tamam, bir lira geri ver o zaman bana.
Al.
Evet.
<laughs>
Kapı açıkmış, ben gidiyorum o zaman.
Anneciğim, para sandığına atsana paralarını.
Şuradan bir uçağa bakalım, uçak ne yapıyormuş. Düt düt düt. Oo.
Merhaba uçak kardeş, merhaba.
Hadi ol.
Uçalım o zaman. Polis diyor ki bana yardım et diyor. Bir yere gidecekmiş oğlum. Polis arabasını taşıyalım biz.
Al. Al.
<laughs> Aa, uçak uçurdu polis arabasını ya. Aa, uçtular ya, çok güzel oldu.
Ya taşıma uçağı.
Nereye götürdü onu?
Göreve gitti o. Uçağı geri döndü oğlum görev yerine. Bak polis burada, hırsızlar varmış. Hırsızları yakalayacak polis.
Ahmet Selim, paralarını koysana sandığına anneciğim.
Tamam.
Hadi koy bakalım paralarını.
Sandı. Ahmet Selim'in kasasına hırsızlar gelmiş. Polis yakalayacakmış onları.
Polis mi geldi?
Evet.
Ne yapacak şimdi polis hırsızları anneciğim?
Kasası harcayacak.
Evet, kafese koyacak onları.
Git oradan git.
Git.
Barış kendi.
Evet, polis geldi. Kaçın artık, gidin. İstemiyoruz sizi.
Yakaladı hırsızları oğlum. Ver bakayım polis yakalasın onları.
Al.
Kasandaki paraları koy da bari kapat.
Kilitle anneciğim, sen kasanı kilitle. Gelemez bir daha hırsızlar.
Hmm.
Evet hadi gel bakalım gel. Sen otoparkının başında dur gel hadi.
Hmm.
Herkes girmesin senin otoparkına. Kapıyı kapat bak, kapı açık kalmış.
Bir tane yük kamyonu geliyor. Çok ağırmış yükü.
Kapat kapıyı.
Çok ağırmış yükü. Şehirler arası.
Kamyon geliyor anneciğim.
Düt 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 düt.
Kapıyı aç bakalım.
Kimse yok mu? Bekçi nerede burada?
Buradayım.
Aç kapıyı bekçi.
Para.
Para niye alıyorsun?
Param var benim.
Sen para alacaksın anneciğim. Sen para vermeyeceksin, onlar sana para verecek. Geçemezsin de, burası paralı de.
Bana para ver.
Para kaç para vereyim?
<laughs>
Üç İki yok.
İki lira olmaz mı?
Ya hep sen de üç lira istiyorsun ya.
Tamam.
Çok para gözsün ya.
Kapıyı aç bekçi. Geçiyorum ben, gidiyorum.
Aa, kamyon çok hızlı gitti ya.
Oo, lastiğim patladı benim ya. Bekçi, bekçi lastiğim patladı. Bir tamirci var mı burada?
Parasını
Tamirci var mı?
Tamirci var mı burada?
var.
E hadi götürün o zaman.
O zaman ben tamirciye gidiyorum.
Ay!
Tamirci beni gel çekiciyle kurtar beni.
Hırsızlar var.
Tamirci. Hırsızları yakaladı polis ama.
Orada işte.
<laughs> Nereye gitmişler? Kaçmışlar mı?
Bu arabanın lastiği patladı. Çekici getir, çekici.
Ahmet Selim bak çekici araban burada burada burada. Hadi al onu. Arabayı çek götür hadi.
Hmm.
Tamir et anneciğim.
Götür beni.
Hadi.
Götür beni, lastiğimi tamir et benim.
Ben tamir ederim.
Şuraya tak bakayım kancasını. Şöyle çevir oğlum. Evet. Hadi götür beni.
<laughs>
<laughs>
Hadi götür.
Olmadı mı?
Sen sür arabayı, ben geliyorum hadi arkadan kancayla.
Oraya değil, tamircili, tamirciyi götür anneciğim.
Tamirciye götür. Götür oğlum, ikisini götür hadi.
<laughs> Ya bu araba da biraz yaramazmış ya. Hiç durmuyor.
Hadi lastiklerimi tamir et benim.
Hadi tamir et bakalım. Malzemelerini al, tamir et.
Oyun.
Lastiği patlağını da düzelt bakayım oğlum.
Şişir anneciğim.
Bunu şişeceğim.
Tamam hadi.
Bu şişti.
Aferin sana tamirci, aferin.
<laughs>
<laughs> Niye kesiyorsun? Kamyonu neden kesiyorsun?
Bakayım arabama, arabama bak.
Buraya döner misin bir? Sen neden kesiyorsun?
Tamirci arabama bakabilir miyim?
Arabasını mahvettin ya. <laughs> Sen nasıl tamircisin? Tamirci bey, sen nasıl tamircilik yaptın ya?
Alabilir miyim? Bakayım arabamı ne hale getirmişsin.
Arabayı ne yapmışsın sen? Kesiyorsun, biçiyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Bakayım çalışıyor mu araba? İyi bari çalışıyormuş. Kaç para tamirci?
Evet, tekerlerini şişirdim matkapla.
Bunu da yalan.
Ya bu çok para göz ya. Bu çocuk çok para göz.
Oo, çok parası varmış bu tamircinin.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Az mı geldi, yetmedi mi?
Yetmedi.
<laughs>
Ben gidiyorum ya bu tamirci.
Bir daha getirme bunu arabanı.
Hmm, hmm, hmm.
Ahmet Selim'in otoparkı çok güzel.
Of, olmuyor işte.
Bu çöp kamyonu nereden çıktı Ahmet Selim?
Of ya, gelme odama. Git.
Ahmet Selim, sen babanla çok güzel oynadın değil mi? Değil mi? Hadi bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Görüşürüz. Ahmet Selim'in Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Evet.